Bu daha önce açılmaya kalkmış, deforme olmuş. Yalama olmuş vidayı hafif zımparalıyorum. Sonra üzerine lehim yapacağım. İşlemcinin orada sanki bir yaşam formu oluşmuş. Şuraya bakın. Mercan kayalıklarına benziyor. Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kargo ile gelen Asus laptopu inceleyeceğiz. Bakalım durumu ne haldeymiş. üç senedir arkadaştaymış, hiç temizletmemiş. Zaten durumu çok kötü. Size bunu yakından göstermek istiyorum. Sağ solu bayağı pis. Bir açılmak istenmiş galiba çünkü burada vida izi var. Klavye tarafı çok kötü. Gerçekten çok pis. Diyeceksiniz ki bu çocuk bunu hiç temizlemedi mi? Gerçekten bir süre sonra böyle oluyor. Bakın şurada zaten şöyle tutmaktan, oyun oynamaktan el izi var. Ekran pis. Normal yani, bu her bilgisayar bu şekilde geliyor zaten buraya. Böyle durumlardan utanmanıza veya çekinmenize gerek yok. Her bilgisayar buraya bu şekilde geliyor. O zaman lafı fazla uzatmadan içini açalım. Bakalım durumu ne haldeymiş. Buraya da yanlış bir vida atılmış. Yani bu bilgisayar açılmış. Belki de açılmamıştır ama vidaları düşmüştür. Çünkü bazen sıcaklıktan vidalar genleşiyor ve vidalar düşüyor. Kullanıcı da kendi çözüm arıyor tabii ki. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Bulduğu vidayı atıyor. Ama bu vida bunun için kalın. Bu laptopun bir, iki, üç, dört, beş tane vidası, yani şurada beşgen bir bölüm var gördüğünüz gibi. Uzun vidaya sahip. Gerisi aynı. Şuradaki sağ ve soldaki vidalar farklı olabilir. Hatta şuradaki vida çok farklı. Dikkat edin. Eğer buraya daha uzun bir vida atarsanız arka taraftan çıkabilir. Hop, kasa temiz. Daha önce bence açılmış bu. Arkadaş kendisi temizlik yapmış olabilir. Yani kendi çabalarıyla temizlik yapmış ama termal macunu falan değiştirmemiş olabilir ki evet, bu ilk defa açılıyor. Yani içi açılmış olabilir ama bloklar açılmamış. Cihaza baktığımız zaman burada bir tane RAM slotu, bir tane M iki girişi, burada da yedek M iki girişi var. Wi-Fi buraya konumlandırılmış. Çok güzel bir konumlandırılma değil bence. Çünkü M iki burada ısınıyor. Burada bloklar var. Buradan da bir ısı geliyor. Yani burada ekstradan bir ısı oluşuyor. Yani daha iyi bir yere konumlandırabilirmiş. Bilgisayarınızı açtınız. İlk önce yapacağınız şey batarya soketini çıkartmak. Peki Asus'un batarya soketi nasıl çıkıyor? Gördüğünüz gibi şurada bir tane metal var. Yavaşça tırnağınızla kendinize doğru çektiğiniz zaman çıt diye bir ses duyarsınız. Şu an bunu çıkartabilirsiniz. Peki böyle mi çıkartacağım? Böyle çıkartamam değil mi? Bakın buraya parmağım girmiyor. Şuraya hemen yandan tık, gördüğünüz gibi çıktı. Artık istediğimizi yapabiliriz. Bu laptopun genellikle menteşe yerleri kırılıyor. O yüzden bunun bakımını erkene çekmeniz lazım. Bakın biraz gevşemiş mesela. Ve garip bir tasarım daha. Zaten Asus'un en garip tasarımlarından birisi bu.
Bakın bloğu çıkartmak için menteşe yerlerini açıyorsunuz. Garip değil mi? Buraya elektrik bandı atmış arkadaş. Elektrik bandı kullanmayın. Laptoplarda elektrik bandı kullanılmaz. İlk önce menteşe yerlerini açıyorum. Menteşe vida ölçüleri de aynı. Yani hepsini aynı yere koyabilirsiniz. Şaşırmamanız için söylüyorum. Bilgisayarı sanki açıyormuş gibi yarım açıyorsunuz. Sonra tekrardan kapatıyorsunuz. Menteşe yerleri bu şekilde açılır. Wi-Fi kablosunu Wi-Fi'den çıkartmak zorunda değilsiniz. Onunla işimiz yok. Şöyle hafif biraz daha açıyorum. Bir cımbız alıp şuralardaki yapışkanları kaldırıyorum. Bu kablo ekran kablosu. Buna çok dikkat edin. Yavaşça çıkartıyorum. Bu alttan geçiyor. Şurada bir tane boşluğu var. Kanalı var. Buradan geçip buradan üstten buraya giriyor. Garip bir tasarım daha tabii ki. Menteşeleri niye söktük? Çünkü bloklar buraya bağlı. Bunu üste yapsaydı nasıl olurdu? Güzel olurdu diyeceğim ama bilmiyorum. Asus ne hesapladı bilmiyorum. Şimdi blok vidalarını sökeceğim. Bu daha önce açılmaya kalkmış. Burası hafif deforme olmuş ve çıkmıyor. Çok güzel. Neyse onu çıkartacağız artık. Zaten çıkartılmaya çalışılmış. Yani öyle bir çaba gösterilmiş. Çünkü vidalar tam sıkılı değil. Bunu açarken çıt diye bir ses geldi. Ama bunları açarken gelmedi. Yani buraya hiç dokunmamış ama diğerlerine dokunmaya çalışmış. Şimdi bunun ağzı tamamen iptal olmuş. Bunu nasıl açacağız? İlk önce tornavidamızla açmaya çalışalım. Hiçbir şekilde açılmıyor. Böyle uğraşırsak tornavidamızın ağzını da bozarız. Bu tornavidayı bir köşeye koyuyorum. Bir tane düz tornavida ile deneyeceğim. Şöyle ucu ince bir tane düz tornavida ile deniyorum. Hayır, bununla da olmuyor. Şimdi ne yapacağımı göreceksiniz. Yalama olmuş vidayı hafif zımparalıyorum. Çok hafif. Zımparaladıktan sonra üzerine flux sürüyorum. Bu sizde olmayabilir. Pasta olur mu bilmiyorum. Şöyle hafifçe sürüyorum. Sonra üzerine lehim yapacağım. Bu işler için kullandığım bir tane uç var. Şöyle şuraya takayım. Elim yanmasın. Bu tornavida ucunu buraya lehimleyeceğim. Tornavidayı buraya lehimledim. Donmasını bekliyorum. Şöyle biraz soğutalım burayı. Bu da patladı ya. Baksana. Geçen gün şurası yırtılmış. Çok gıcık oldum ha. Bunun da yenisini almak zorundayız. İyice soğuduğundan emin olmanız lazım. Yoksa çevirirken lehim kırılabiliyor. Şöyle nazikçe çeviriyorum. Evet, açıldı. İşte yalama olmuş vidalar bu şekilde çıkıyor. Bana sürekli telefon geliyor. Abi yalama olmuş vidaları nasıl çıkartırım? Böyle çıkıyor. Tabii ki başka yolları da var. Daha zor yolları var. Ama bu şekilde en rahatı. Artık soğutucu bloğu çıkartabiliriz. Yavaşça çıkartıyorum.
Altına baktığımda termal macun kupkuru olmuş. Aşırı şekilde kurumuş ama. İşlemcinin orada sanki bir yaşam formu oluşmuş. Şuraya bakın. Mercan kayalıklarına benziyor. Ekran kartında termal macun kalmamış. Blok tarafına baktığımızda ise orası daha berbat. Termal macun sağa sola doğru yayılmış ve kalmamış. İşlemci tarafında aynı şekilde. Bloklarda çok fazla toz var mı? Hayır, çok fazla toz yok ama ekran kartı tarafında var. Bu da çok fazla grafik işlem yaptığını gösteriyor zaten. Fanlara bakalım. Fanlarda bir şey var mı? Hayır, fan kısmı da o kadar kötü değil. İşlemci tarafına bakıyorum. O da çok fazla kötü değil. Zaten bilgisayar o kadar kötü durumda değil. Gayet güzel kullanmış. Pedlere bakıyorum. Pedler yumuşacık. Hala da senelerce gidebilir. Laptopu bir köşeye kaldırıyorum. Bloğu temizleyelim. Plastik spatula ile eski termal macunları kazıyorum. Tabii ki bu işlemi yaparken çok fazla bastırmayacaksınız. Blok falan çizilmesin. Sonra zımparalamak zorunda kalırsınız. Geri kalanları da tinerle temizliyorum. İzopropil alkolle de temizleyebilirsiniz ama kolonya vesaire olmaz. Islak mendil hiç olmaz. Blokla işim bitti. Bir kenara kaldırıyorum. Şimdi laptopu temizleyeceğim. Fan bağlantılarını söküyorum. Bu tarafınınkini de söküyorum. Fırçamı alıp tekrardan temizliyorum. O kadar çok müşteri geldi ki, o kadar çok video bölündü ki. Tabii siz bunları görmüyorsunuz ama inanılmaz bölündü. Hatta sesimden fark edebilirsiniz. Sabah çekiyordum videoyu. Uykuluydum biraz. Sesim biraz böyle çatallı çıkıyordu. Şu an sesim daha güzel çıkıyordur büyük bir ihtimalle. Eğer ki saatimden de dikkat ettiyseniz saat on buçuk on bir civarıydı. Şu an on iki olmuş. Hızlı bir şekilde devam edelim yoksa bu videonun sonu gelmeyecek. En son ne diyordum, ne konuşuyordum onu bile unuttum. Termal macunları siliyorum. Buradaki termal macunlar aşırı şekilde sertleşmiş. Ben böyle sert siliyormuşum gibi gözükebilir ama nazik bir şekilde siliyorum. Ben bunlara alıştım. Büyük bir ihtimal siz çok sert falan siliyorsunuzdur. Yapmayın, sert silmeyin. Burada gördüğünüz birçok şey sanki ilk defa yapılıyormuş gibi ya da çok basitmiş gibi geliyor olabilir. Gerçekten çok zordur. Basit gibi gözüküyor olabilir. Sanki böyle aa ne kadar kolay ya, hadi ben de yapayım falan. Yapın. Yapın da görün bakalım basit mi değil mi? Benim bir el alışkanlığım var. Bir tecrübem var. Lan o kadar da değil. Çok da zor bir şey değil. Evet, çok zor bir şey değil. Sadece dikkat gerektiren, tecrübe gerektiren bir işlem. Dikkat edin yani. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Zaten bu videoları çekmemin tek amacı da o. Kendiniz yapın. Kazıklanmayın. Tek amacım o yani. Başka bir şey değil. Bana getirin, para kazanayım, benim işlerim artsın. Gerçekten böyle bir şey değil. Zaten bu kanalı açmamın tek sebebi bazı insanların aşırı şekilde bilgisiz olması ve ben bunları gördükçe üzülüyorum. Çünkü insanlar diyor ki işte ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Abi sen ne yaptın, nereye gittin ya diyorum. Yani o derece. Bazı insanlar aşırı şekilde kazıklanıyor. İnsanların kazıklanmasını istemediğim için resmen bu kanalı açtım ya. Arka taraf güzelmiş. Güzel temizlemişiz. Çiplerin üzerini tekrardan son kez siliyorum. Pırıl pırıl olmalılar. Üzerinde toz olmaması lazım.
Sürdüğüm termal macun Thermal Grizzly Kryonaut. Kryonaut diye mi okunuyordur nedir artık, ne zıkkımsa o. Gerçekten çok güzel bir termal macun, sakız gibi. Siz de bunu sürebilirsiniz. Bu bir reklam değildir, tavsiyedir. Artık nasıl algılarsanız. Bir şey çok fazla övünce reklam diye sayılıyor gerçi ama bizim ülkemizde. Ne yapayım abi ya? Gördüğünüz her şey reklam o zaman ya. Saati gördünüz, saat Casio. Ne yapayım, reklam mı yapıyorum ben şimdi? Bıktım ya bu ülkeden. Diken üstünde video çekiyoruz ya. Size bu videoyu çekiyorum ya. Asus mesela. Bakın burada Asus yazıyor. Böyle eşek gibi Asus yazıyor burada. Bu reklam biliyor musunuz? Yani ben bunun için para cezası yiyebilirim. Para cezası ne kadar biliyor musunuz? beş yüz bin lira. Ulan beş yüz bin liraya para cezası mı olur? Ulan bu bilgisayar ne kadar? Benim çektiğim video ne? Kaç bin izleniyor ya? Allah aşkına ya. on bin on beş bin kişi izleniyor. Ben bu kadar para cezası. Yok ya. Bu ülkede insanlara yardım etmek kötülük. Cezası var yani. Ne demişler? Hiçbir iyilik cezasız kalmaz. Bu kadar sinirli bir şekilde, tavırlı bir şekilde söyledim ama kusura bakmayın. Gerçekten çok sinir bozucu. Yani bir YouTube kanalı açıyorsunuz, para kazanmıyorsunuz, insanlara yardım ediyorsunuz, bir şeyler öğretiyorsunuz falan. Sonra devlet geliyor, tak ceza. Ne oldu? Burada Asus gözükmüş. Ha? E sonra ceza keseceğiz şimdi. Ya böyle bir şey var mı ya? Bu ne abi? Bir tane eksik vidamız vardı. Onu halledeceğim. Şöyle vida kutumu alayım. Bakayım aynısından var mı? Bakalım uyuyor mu? Evet. Yeah. Come on. Bu da menteşe vidalarımızdı. Menteşe vidalarını da takıyorum. Bu laptopu zaten bir kere temizlemiştim. Kanalda olması lazım. Aynı onun gibi yapacağız tekrardan. Buradaki etiketlerini tamamlayacağım. Bu asetatlı bez bant. Elektrik bantı değil. Elektrik bantı yapabilir miyim? Hayır, yapamazsın. Elektrik bantı bu iş için değil. Yaparsanız ne olur söyleyeyim. Yaparsanız bir süreden sonra sümük gibi olur. Sümük gibi olmasını istiyorsan yap. Bu ne şimdi ya? Bu nasıl bir Wi-Fi saklama şeklidir abi? Enteresan bir teknoloji yani. Mesela buradaki kabloyu alttan geçirmiş. Buradaki kabloyu üstten geçirmiş. Neden? Kaplumbağa deden. Biri WhatsApp'tan bana yardırıyor. Neden telefonlara bakmıyorsun? Allah belanı versin. Buradaki işlemlerimizin hepsi bitti. Artık bataryamızı takabiliriz. Bataryayı takarken bir tık şuradan şöyle tırnakla bastırıyorsunuz. Sonra öne doğru şu metali ittiriyorsunuz. Arka kapağı da takıyorum. Takmadan önce, arka kapağı takmadan önce şu şuralarda kenarlarda da şöyle hafif bir pislik var. Onları da temizleyeyim. Şimdi arka kapağı takıyorum. İşlemimiz bitmek üzere. Vidaları takacağım. Neydi? Şuradaki beş vidamız uzundu. Şuradaki iki vida da uzun. Geri kaldı bunlar. Şu, bu buranın zaten. Yanlış atılmış vida vardı. Onu değiştiriyorum. Şurası diğerlerinden daha kısa. Buraya uzun atmıyorsunuz. Bakıyorum kapak oturmuş mu? Oturmuş. Burayı silelim. Çok fazla ıslak olmayacak.
Bu yüzey temizleyicisi, ıslak mendil değil. Islak mendiller çok daha fazla ıslak oluyor. O yüzden içine kaçabilir, dikkatli olun. Sonra kuru bezle üstünden geçiyorum. Arkasını çeviriyorum. L C D cover yani L C D kapağını, ekran kapağını siliyorum. Cihazı ters çeviriyorum. Ekranı siliyorum. Şöyle bir üstünkörü geçeyim. Kabaca sildikten sonra ekranı siliyorum. Normalde bu şekilde yapmıyorum ama bu ekran biraz fazla pis. Yeni yüzey temizleyicimi alıyorum. Bastırmadan narin bir şekilde siliyorum. Şimdi fiber bezimi alıyorum. Fiber bezle ekran temizleme beziyle tekrardan geçiyorum üstünden. Ekran temizlendi. Tekrardan çeviriyorum. Bu sefer klavye tarafını temizleyeceğim. Klavye tarafını çok fazla bastırmadan klavyenin aralarına, derelerine, herhangi bir yerine sıvı kaçırmadan temizliyorum. Şimdi hafif bastırıyorum. Çok fazla değil. Klavye tarafına çok fazla bastırırsanız klavyenin tuşları falan çıkabilir. O yüzden bu konu hakkında çok dikkat edin. Tekrar şöyle üstünden geçiyorum. Bu sefer fiber bezle siliyorum. Klavye tarafını çok fazla bastırmayın. Çünkü arada perçinler var. Perçinler atarsa klavyeniz oynar. Langur lungur falan ses çıkar. Şu ekran tarafında tozlar takılı kalmış. Onları fırçayla alıyorum. Şurayı temizleyelim. Şu araya giremedik. Şurayı temizliyorum. Şurada bir leke var. Tuşun arasına girmiş. Çıkarttık. Başka bir şey var mı? Gayet güzel gözüküyor. Sistemimizi açalım, bir kontrol edelim. Herhangi bir problem falan var mı diye. Asus yazısı geldi. Cihaz açılıyor. En son yirmi Kasım'da kalmış. Sistemi kapatıyorum ve videoyu da sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olumlu veya olumsuz yorum yapmak isterseniz videonun alt kısmına yorum yapabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şurayı bir daha sileyim ya. Bez izi kalmış. Güzel laptop. Yani kasası güzel. Şurada ne var böyle ya? Bunlar ne böyle?